Memleketime çoktan bahar gelmişti. Başakları şimdiden göğe ermişti.
Dünden bugüne, bugünden yarına bize destek olan, yanımızda olan kıymetli yol arkadaşlarıma, hemşerilerime teşekkürlerimi sunuyorum. Şükranlarımı sunuyorum. on yılda siyaseti bir kenara bırakarak herkesin belediye başkanı olduk. Şimdi aynı o ilk günkü kararlılığımızla, ilk günkü cesaretimizle yeni beş yılımız hayırlı olsun Çerkezköy, hayırlı olsun Çerkezköy, hayırlı olsun Çerkezköy.
Sürgün veren dallarında, Nergis'in zerenin taç yapraklarında, seninle baharı.